seksen üç milyon bu dönemde çok büyük bir mücadeleden geçmiş oldu. Hepimiz bu anlamda büyük sıkıntılar yaşadık. Kaybettiklerimiz oldu. Ben kaybettiklerimize Allah'tan rahmetler diliyorum. Özellikle bu salgından kurtulabilmenin en önemli yolunun aşı olduğunu biliyoruz. Bilim insanlarımızın da bu noktada hemfikir olduğu bir konu. O nedenle vatandaşlarımızın sırası geldikçe gönüllü olarak ama herkesin mutlak olması gerektiğine inanıyorum. Altını özellikle çizmek istiyorum. Bu salgından kurtulabilmenin tek yolunun, en önemli yolunun aşı olduğunu söylemek istiyorum. Bu noktada herkes sırasıyla özellikle bekleyerek sistemde biz bugün canlı olarak Türkiye'de ne kadar aşının yapıldığını göstermiş olduk. Dünyada ilk gün bu kadar yoğun aşı yapabilmiş olan ve canlı gösterebilmiş olan bir başka ülke var mı bilmiyorum. Bundan sonraki süreçte de bu aşı çalışmasını, programını anlık, canlı ve şeffaf bir şekilde götüreceğimizi söylemek istiyorum. Hatta iller bazında gerektiğinde anlık yapılabilen aşıları da göstermek istiyoruz. Onun için vatandaşımız müşteri olsun. Bu noktada özellikle aşı sırası geldiğinde ihmal etmeden yaptırması son derece önemli. Çünkü sırası biz belli gruplar şeklinde risk durumuna göre planlamış olduk bilim kuruluyla birlikte. O sırası geçtikten sonra daha sonra diğer grup bittikten sonra ancak sıra gelebilir olacak. O nedenle vatandaşımız sırası geldiğinde aşıyı mutlak yaptırma noktasında hassasiyet göstermeli. Çok teşekkür ederim.
Efendim bir yan etki oldu mu efendim?
Çok teşekkür ederim.
Bir yan etki oldu mu efendim?
Yetişmem lazım.
Zamanında Haber Haber'in yeni adresi.